Sonunda birçok kişinin beklediği türden bir dizi geliyor. Peki sizler yeni sezonda Kuşatma dizisini izlemeyi düşünüyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Aslı Enver'in yeni projesi büyük bir merak konusuydu. Hayranları uzun zamandır onun dönüşünü bekliyordu. Kızı Elay'ın bir yaşına girmesiyle birlikte çalışma hayatına dönme kararı alan başarılı oyuncu, Tims&B'nin çekeceği Kuşatma dizisiyle anlaşma sağladı. Bu dizi Enver'in hayranlarını oldukça heyecanlandırdı ve oyuncunun yeni projeyle ekranlara dönüş yapacak olması büyük ilgi uyandırdı. Kuşatma dizisinin senaryosu, Türk dizi dünyasında büyük fark yaratan ve kaleme aldığı projelerle tanınan Meriç Acemi'ye ait. Acemi daha önce Kiralık Aşk, Ufak Tefek Cinayetler, Kuş Uçuşu ve Şahane Hayatım gibi çok başarılı projelere imza attı. Kuşatma dizisinin konusu oldukça zor iki karakter olan Nihal ve Osman'ın karşılıklı hamlelerle adeta bir satranç oyunu gibi ilerleyen güç savaşını ve kuşatmaya konu olan yalının derinliklerindeki gizemli ve sarsıcı hikayeyi anlatıyor. Nihal ve Osman güç ve kontrol için sürekli olarak birbirlerine karşı stratejik hamleler yaparken yalıda saklı olan sırlar ve geçmişin gölgeleri gün yüzüne çıkacak. Bu güç savaşı izleyicilere heyecan dolu ve sürükleyici bir hikaye sunacak.